Netflix Kore dizisi Squid Game'in hevesli hayranlarından biriyseniz ana karakterlerin arkadaşlarına ihanet edip etmeyeceklerine karar vermek zorunda kaldıkları 6. bölümü izlediğinizde eminim çok üzülmüşsünüzdür. 067 numaralı Sae Bayo'nun yaşaması için kendini feda eden kız, 001 numaralı yaşlı İlnam'ın 456 numaralı Jian'ın kazanması için bunak numarası yapması, sonra herkesin gözde karakteri 199 numaralı oyuncu Ali'nin Sangwoo'nun ihanetine uğraması. Bunlardan birinde mutlaka bir damla gözyaşı dökmüşsünüzdür. Daha ileri gitmeden önce spoiler uyarısında bulunalım. Çünkü çok daha derine ineceğiz. Diziyi izlemeyi henüz bitirmediyseniz hemen bitirin. Çoktan bitirdiyseniz o zaman bu teoriye hoş geldiniz. Hiç şüphe yok ki Ali, yumuşak kalbi ve çok çabuk güvenen doğasıyla hayranların en sevdiği karakterlerden biri haline geldi. Ali'nin hayatı 6. bölümde sona erme şekli göz önüne alındığında hayranlar bu karakterin hala hayatta olup olmadığını sorgulamadan edemedi. Sonuçta yaşlı adam vurulduğunda ekranda gösterilmemiş, son bölümde hayatta olduğu, hiç vurulmadığı ve oyun içindeki tüm planların arkasında onun olduğunu öğrenmiştik. Bu yüzden hayranlar Ali'nin hala hayatta olabileceğini ve dizinin devamında bir sürprizle karşılaşabileceğimizi umuyor. Ali'nin hayatta olup olmayacağı ya da ikinci sezonda Ali'yi daha fazla görüp göremeyeceğimiz üzerine hayranlar tarafından üretilen birçok teori var. Bugünkü videoda ilk sezonda kaçırmış olabileceğiniz tüm nedenleri ve gizli detayları ortaya koyarak Ali'nin hala hayatta olabileceğini ve ikinci sezon için geri dönebileceğine dair bir fikir oluşturmaya çalışacağız. Hazır mısınız? Başlamadan önce Squid Game ile ilgili daha fazla video için önce abone ol düğmesine bastığınızdan ve bildirim zilini tıkladığınızdan emin olun. Şimdi başlayabiliriz. İster bir Netflix fanatiği olun, ister kendi Netflix hesabınız olmasın. Bu çağda yaşadığınıza göre dünyaca ünlenmiş Squid Game dizisini duymuş olmalısınız. Son zamanlarda oldukça popüler hale geldi ve geçtiğimiz birkaç hafta boyunca dünyayı kasıp kavurarak 90 ülkede Netflix'te bir numaralı noktaya ulaştı. Netflix CEO'su Ted Sarandos bile dizinin şimdiye kadar çevrimiçi platformlarda en çok izlenen dizi haline geldiğini belirtti. Squid Game, çocuk oyunlarının ölümcül hale geldiği ve paranın yaşamak için tek gayeniz olduğu bir dünya hakkında 9 bölümlük bir dizidir. Dizinin arka planı Güney Kore'nin günümüzdeki gerçek servet eşitsizliğine dayanır. Squid Game, Netflix'e bir numaraya ulaşan ve piyasaya sürülmesinden sadece 4 gün sonra bu dönüm noktasına ulaşan ilk Güney Kore yapımı dizidir. Çılgınca ve korkunç derecede kanlı ama aynı zamanda çok sürükleyici bir dizi. Squid Game, kırmızı ışık, yeşil ışık gibi dijital çağdan önce popüler olan çocuk oyunlarını kullanarak dünya çapında viral hale geldi. Milyarlarca para ödülü için hayatta kalmaya çabalayan insanları konu alan Squid Game, Güney Kore'de kandırılarak ölümcül bir çocuk oyunları turnuvasına getirilen borç batağındaki bir grup insana odaklanıyor. Başta oyunlardan çıksalar da sonra birçoğu oyunların hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları parayı kazanmak için tek şansları olabileceğini fark ederek geri dönmeye gönüllü oluyor.
Ödül 45.6 milyar Kore wonu yani 38 milyon Amerikan doları olsa da hayatta kalma olasılıkları çok düşük. Diziyi açlık oyunlarının içine bilye gibi çocuk oyunları katılmış versiyonu olarak düşünebiliriz. Katılan 456 oyuncudan sadece biri hayatta kaldı. Peki diğer 455 oyuncuya ne oldu? Elendiler elbette. Diziyi izlediyseniz bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsunuzdur. 199 numaralı Ali dizideki en iyi karakterlerden biridir. Peki Ali yaşıyor mu ve ikinci sezonda geri dönebilir mi? Bugün oyuncu 199 yani Ali hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız ve hala hayatta olduğunu iddia eden hayran teorilerini inceleyeceğiz. Oyuncu 199'a ne oldu? Ali Abdul karısını ve oğlunu geçindirme amacıyla para kazanmak için oyunlara girdi. Karakter aslen Pakistanlı. Ancak çalışmak ve ailesi için yeni bir hayata başlamak için Kore'ye gelmiş. Kore televizyon tarihinin en sevimli, dürüst ve iyi kalpli karakterlerinden biri olduğu söyleniyor. Ali Jian'ı yani oyuncu 456'yı elleriyle tutarak ölümden kurtardığı ilk oyunda herkesin gözdesi oldu. Ayrıca 218 numaralı oyuncu Sangwoo'nun otobüs ücretini ödemesinden sonra onunla inanılmaz derecede güçlü bir bağ kurdu. Daha sonra Jian, Sangwoo, Sabeok ve diğerleriyle bir ekip oluşturunca izleyiciler kesinlikle dizi boyunca Ali'nin hayatta kalmasını istedi ancak Pakistanlı karakterin sonu çok üzücü oldu. Ali güçlü bir takım oluşturacakları düşüncesiyle yeni bir oyun öncesinde Sangwoo ile ortaklık kurdu. Bu durum Ali'nin ölümünü daha da yürek yakıcı bir hale getirdi. Sözde arkadaşı Sangwoo onu kandırmaya karar verdi. Ali Sangwoo'ya karşı üstünlüğünü çabucak ele geçirdi. Ona ihanet edince Sangwoo kazanan ilan edildi ve kırmızı tulumlu adamlardan biri Ali'yi vurdu. Dizi Ali'nin ölümünü hemen göstermezken cesedi daha sonra yakılmak üzere bir tabutun içinde gösterildi. Ali bu sonuyla dizinin göze çarpan karakterlerinden biri haline geldi ve Reddit'te kendinden bolca bahsedildi. Son zamanlarda internette onun gerçekten ölmediğini öne süren bir dizi teori var. Bir kullanıcı Ali'nin ölümünü resmi olarak görmediğimiz için hala hayatta olabileceğini iddia ediyor. Tıpkı yaşlı adamın durumundaki gibi. Ali'nin öldüğü 6. bölümde vurulduğu anı görmüyoruz. Sadece kafasına silah dayayan işçiyi görebiliyoruz ama aslında gerçekten vurulup vurulmadığını bilmiyoruz. Diğer tüm önemli karakterlerin ölümleri açıkça gösterilmişti. Yaşlı adamla dizide sahte ölümler olabileceğini gördük. Bu nedenle Ali'nin tahmini ölümü de tersine çevrilebilir. Öte yandan Ali'nin ikinci sezonda geri dönmesi pek olası görünmüyor. Sanki ikinci sezon Jian'ın tüm Squid Game operasyonunu ortaya çıkarmaya çalışmasına odaklanacak gibi görünüyor. Ali'nin bu hikayeye dahil olması biraz zor. Bu yüzden onu ancak flashbacklerle görebiliriz gibi görünüyor. Bu ihtimal mümkün olsa da yine pek olası değil. Çünkü Ali'nin hikayesi yeterince iyi işlendi ve sonuca bağlandı. Geri dönüp gösterilecek fazla bir şey olduğuna pek emin değilim. Ne kadar hayal kırıklığı yaratsa da hikayesi çoktan bittiği için Ali muhtemelen dizinin ikinci sezonunda olmayacak. Bu yüzden en azından Jian'ın ikinci sezonda ölümünün ve diğer oyuncuların intikamını alacağını umut edebiliriz.
Mavi veya kırmızı. Matrix ilk çıktığında her zaman mavi hap mı kırmızı hap mı diye birbirimize şaka yapardık. Şimdi benzer bir konuşmaya geri döndük. Ama bu sefer seçim kırmızı kart ve mavi kart arasında. Dizi harika Lee Jung-jae oynadığı ana karakterimiz Seong Ji-han'la açılıyor. Jihan'ın berbat bir hayatı var. Kızına yeterince iyi babalık yapamıyor ve korkunç maddi sorunları var. Bu yüzden sokakta para karşılığı onu oyuna davet eden birine elbette evet diyor. Jihan tekrar tekrar kaybediyor. Defalarca yüzüne tokat yiyor. Nihayet kazanınca parasını alıyor. Oyundaki mavi ve kırmızı kart arasından seçim yapması istendiğinde Jihan maviyi seçiyor ve neticede oyunlarda kendini bir oyuncu olarak buluyor. Peki ya kırmızıyı seçseydi? Bu teori kırmızıyı seçenlerin oyunlarda oyuncu yerine işçi olduğunu söylüyor. Bir TikTok kullanıcısı olan Lucy bu soruyu internette yayınlayan ilk kişi ve şimdi herkes bu teoriyi konuşuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Kırmızı saç. İnsanlar görünüşünü değiştirmekten zaman zaman keyif alır. Jihan da finalde saç rengini biraz değiştirmeye karar veriyor. Ancak bu kararı oyunu kazandıktan çok sonra veriyor. Ayrıca bir yıldan fazla bir süre kazandığı ödül parasına dokunmuyor bile. Yaşlı adam oyunların arkasında olduğunu söyleyene kadar çok fazla suçluluk duyan Jihan bu açıklamayı duyduktan sonra parayı harcamaya başlıyor. Güzel giyinmeye başlıyor ve saç rengini kırmızı yapıyor. Yönetmeni bu saç rengini karakterinin yapacağı en çılgınca şeyin bu olmasına bağlıyor. Bazı hayranlarsa ikinci sezonda işçi olacağı için saçlarını boyattığını düşünüyor. Teoriye göre Jihan işçi kılığında içeri sızıp oyundan intikam alacak. İkinci sezon için henüz planlanmış bir şey yok ama bu kulağa iyi bir fikir gibi geliyor. Sizce ikinci sezonda ne olur? Bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz Squid Game hakkındaki diğer videolarımızı izlediğinizden emin olun. Bunun gibi daha fazla video görmek için beğen ve abone ol düğmesine basmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın.